Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte mol karışım problem soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. 2 mol SO3 gazı ile 1 mol SO2 gazından oluşan karışımın toplam kütlesinin kaç gram olduğunu sormuş. Soruyu önce okuyoruz, sonra analizini yapalım. Öncelikle bize verilen bilgiler nedir? Molüm var ve gram var. O zaman yapmamız gereken şu. Elimizdeki molleri grama çevireceğiz. Sonra karışımın toplam kütlesini hesaplayacağız. Yapmamız gereken şu. Mol gram verildiyse N eşittir M bölü MA. Bu kim için geçerli olsun? SO3 gazımız için. Bir de ben bunu aynı şekilde SO2 gazı için yapacağım. Hemen yazıyorum. N'imiz neydi gençler? Mol. M'imiz neydi? Kütle. MA'mız neydi? Mol kütlesi. Hadi gelin şimdi hesaplamamızı yapalım. Yerine yazıyorum SO3 gazı için. Kaç molüm var? 2 molüm var, eşittir. Ben kütleyi bilmiyorum. O yüzden M yazıyorum. Mol kütlesi hesaplanırken atom sayısı çarpı kütle. Şimdi kaç tane kükürtten var? Bir tane. 1 çarpı kükürtün kütlesi 32 artı 3 tane oksijenim var çarpı 16 diyorum. 32 artı 48'den ne eder? 80. Burayı yazdım. Şimdi devam ediyorum. Bir de SO2 gazı için hesaplayalım. Molümüzü yazıyorum. 1 eşittir. Ben burada kütleyi bilmiyorum. MA'yı bulurken ne yapıyorduk? Atom sayısı çarpı kütle. Kaç tane kükürt var? Bir tane. 1 çarpı kükürtün kütlesi kaç? 32 artı. Oksijen sayısı 2 çarpı, devam ettim, 16. 32 artı 32'den burası ne gelir? Gençler 64. Şimdi buradan sonrasını yapacağımız şu. 2 eşittir M bölü 80. İçler dışlar yapıyorum. Buradan M ne geldi gençler? 160 gram. Devam ettim. Bir de SO2 gazı için hesaplamam lazımdı. Hemen yapıyorum. 1 eşittir M bölü 64. İçler dışlar yapıyorum. M buradan ne geldi gençler? 64 gram. Yani bana şunu söylüyor. Bir kabımız var. Bunun içerisine SO3 gazı eklenecek, SO2 gazı eklenecek ve bu karışımın toplam kütlesinin kaç gram olduğu sorulmuş. SO3 gazımız kaçtı gençler? 160 gram. Artı SO2 gazımız da neydi buradan? 64 gramdan burası ne geliyor? 224 gram.